Geldim, bunlar yoktu falan, tamam. Ben Anı da, anı da yakalarız kızım.
Hayır ya, şey dedim ben. Atabarı editörü olsa güzel
Abi-
Anı da yakalarız.
olur dedim. O da ben yaparım abla dedi.
Anı da yakalarız. Anı da yakalarız.
Ekran versene kralım.
Vereyim.
Abi, tahminimce bu videoda Büşra hiç yok. Ece demiş çünkü Büşra'yı sevmiyorum koyma diye.
Ece yapmaz.
Ben de hiç
Ya da ya da ya da Büşra ile Aysu yeteri kadar komik değil mi?
Ortalık elli altı.
Oo.
Oba.
Ciddi iddialar.
Yok, Büşra'nın ilk ya.
Ha, hadi Aysu anneme sev komik ol. Hadi Aysu anneme sev komik ol.
Bunu yaptığı zaman.
Hadi bakalım.
Aysu yapıştırma. Yala bakalım kamışı.
Bu kadar abi. <laughs> O, o anladı.
Bir kamışı yala bakalım.
Hadi bakalım Aysu.
Hadi, hadi Yala bakalım şu
Küfür et anneme komik ol. Hadi bakalım.
Ya.
kamışı bir kere bak.
Komple böyle komik anları. Bence çok sarar. Atabarı editörü gibi düşün, anladın mı?
Ya aman.
Yalnız R'yi şöyle bir olay var. Sadece Atabarı'ya bir video yapıp Atabarı'da otuz bin kişiden beş bin beş yüz izletmek, seni destekleyeceğim. Yani bir kere falan daha izlerim.
İyi bu arada.
Hadi siktir git.
Abi şey, bizim İzmir Sokak Lezzetleri editi de çok güzel olmuş. Bundan sonra ona da bakabilirsin.
Yok bakamayız kardeş.
Evet, o eğlenceli.
Sen yakınsın diye.
Okey, okey.
Ee,
Bana hepsini izletti abi. Bence Kürşat'ın ekibinden biri.
Benim orada ha, ha, Kürşat senin ekipten mi?
Çete savaşları mı çıktı bu ekipte ya? Ben anlamadım.
Oğlum siz ne ayaksınız lan? Hadi başlat videoyu izleyelim o zaman. Zaten çok, çok vaktimiz yok zaten.
Başlayalım
<laughs> Hadi.
Hadi.
Chat çabuk dilek tutun. İzleyici sayısı sekiz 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 sekiz. Neden sekiz diyen olursa.
Özellikle
Amına siktimin umura fanı. Bu ne lan? Amına kodumun çocuğu sen.
Bir dakika önce abi biz yayınımıza küfür
ya amına siktiklerim ya. Ya
Evet, biz hakikaten çok, çok küfür ediyoruz galiba ya.
Ben bunları sikeceğim. Yaptıkları şopa bak. Kol
Şop diye şop şop yok burada. Sen kollarını küçültmüşler.
Kollarımı mı küçültmüşler değil mi sadece? Aynen öyle.
Kollardan almış
Abi duvar aynı, duvar aynı göbek. Sen busun oğlum.
Kollar da bu değil mi benim oğlum? Ya. Ya
Kollar bu değil. Kollara yapmışlar.
Amına koyacağım, bu ne amına koyayım ya.
Ya oğlum sen bir cümlede nasıl sekiz kere koyabiliyorsun ya?
Ya.
Lan bir tane cümlenin içerisinde nasıl dört tane amına koyayım olabilir oğlum? Lan oğlum ben on iki senedir geçimimi, çoluğumun, çocuğumun rızkını küfürden kazanıyorum. Lan ben böyle bir şey görmedim. Bir cümlede nasıl dört kere kü... Lan
Bu ne küfürdür arkadaş.
Ya amına siktiklerim ya. Ya ben bunları sikeceğim. Yaptıkları şopa bak.
İki.
Kollarıma bak amına koyayım ya.
Üç.
Ya amına koyacağım bu ne?
Dört.
Bu ne? Bekle oğlum daha dört tane daha geliyor.
O bir tane daha. Beş.
Beş devam et, daha vardır ya.
Aynı cümle şu an, cümle bitti.
Bitmedi. Virgül de yok ki amına koyayım.
Altı.
Göbeğe bak ya.
iki yüz on altı abone. Kesi. Oğlum barın yarısı doldu. Barın yarısı doldu.
Bir de bayıl istersen Feriha.
Ay abi çok mutlu olmuşum burada ama. Vallahi sevindim.
Bayağı Bayağı.
İlk defa kadar abone kalmıştım.
Gör, gör, Orkun Işıtmak.
Görsen bile bana beş bin T L donate gönderdin Orkun Işıtmak abi.
Oğlum ben Orkun'dan hiçbir şey almadım.
abi. Gör bunları gör. Abi Büşra.
Orkun'a sallıyor ya. Bu nasıl bir güç zehirlenmesi amına.
Ne yokmuş.
Bir elli abonelik alıyor.
Tabii paralar akıyor.
Boy olarak sen herkesten kısasın. Yo değilim amına koyayım. Rıdvan abiden uzunum. Ne oldu? Emircan göt oldu.
Moskova'da senin resimlerin var. Boy boy.
Eyvallah abi, çok teşekkür. Boy boysa sıkıntı abi. Çok az yer kaplıyoruz demek ki. Yarraydık ya.
Neden?
Boy niye boy boy?
Çok büyük.
Monttan belli ya. Senin monttan belli.
Benim monttan belli abi.
Mont
Montumu bir daha göstereyim ya. Bak yayın başında giydik de yani.
Özledik ya.
Kişiyken tekrar bu montun bir
Adam tolu.
Ya. Ya.
Top ceketi diyen götünü sikerim toprak. Bilgin olsun.
Beyler.
Abi botoks şartıya bak, senin alnını iyice kırıştı moruk.
Benim alnım kırışır.
<laughs> Benim alnım kırışır.
Siklemeyiz. Kırışır abi. Abi kırışır. Ben otuz iki yaşındayım oğlum.
Kırışık alın.
Ya.
Lan ekmek teknesi burası yavşak.
Tek.
Abi yemek yemek yemişim, peçete orada kalmış.
Bereketi kaçar.
Ne yapayım yani ya?
Şaban senin şakan vardı yüz sabah twerk atarım diye yap şey e, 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 e.
E S C'ye gidin. Oğlum benim kız arkadaşım var. Salak mısın amına koyayım ya?
Ha,
Sen yayınlarda da bu kadar ters bir insan mısın Barbaros?
Evet.
Abi eskorta gidin diyor bana.
Oğlum ciddi anlamda sana Barbaros eskorta git diyor olabilir mi hiç? Bunu düşündün mü?
Abi çok ciddiydi yazarken.
Yani gerginliğe bak ya.
Ünlem mi koymuştu sonuna?
Evet.
Sikersin ama S C mi sıkıntı?
Hayır abi ben ikisinde de yokum.
Ha.
Yarrağım niye beni öyle toplara sokuyorsun? Yayında da yarrağını yerim falan diyordu. Kime diyorum abi, ne oluyor amına koyayım? Kız arkadaşın olmasa okey misin yani?
on yıl boyunca o mevkiye futbolcu aramamanın verdiği huzur bile otuz milyon eurodan çok daha değerli. Fenerbahçe ve Galatasaray'dan en son Beşiktaş Ligi kasıp kavururken Beşiktaş'ın önünü kesmek için böyle birleşmişti. Orkun transferine bok atmaları bu derece yandıklarından sadece. Fenerbahçe'ye bak, Abraham transferinin altında ezilmemek için John Duran indirmiş. Objektif yorumum Abraham altı sekiz <laughs> Rusların bir sik bildiği yok beyler.
Ben size bir şey söyleyeyim mi? Bu starın bir sik bildiği yok. Yani ananı sikeyim. üç tane analiz yapmışım, tamam mı? üç analizin de anasını sikeyim ben ya. Bir tane doğru info yok. Amına koyayım ya.
Yok baba, bu işler böyle işler değil. Biz uçağa bineriz. Araba mı lazım? Allah'a şükür. Veririz yedi bin lira, kiralarız bir araba.
Ha fazla yani fazla. yedi bin lira yok. Ataberk abi hep yedi bin lira var yani.
üç ay oldu. dört ay oldu.
üç dört ay.
dört dört ay.
Havaya fişek atıyorlar, göstereyim mi?
Kürşat, senin evinin manzarası bayağı güzelmiş ha.
Bayağı iyi. On numara.
Yani düşük düşük bütçeli Skyland mi be? <laughs> Ah lan.
Aynen. <laughs> Esenyurt manzaralı Skyland.
Animasyon yaparken buna otuz bir adı veriyoruz. Neden otuz bir? Neden farklı bir sayı değil? Bunun anlamını sana soruyorum.
Bunun kökeni tam net değil ama genelde halk arasında el hareketini sayarken baş parmakla işaret parmağını açıp kapamak gibi bir jestten geliyor olabilir. O yüzden otuz bir sayısı ortaya çıkmış. Komik bir gelenek işte.
Ay şöyle yani bak. Oğlum siktirin şöyle yani. Şöyle oluyor üç.
Rexoner teşekkürler.
Beyler H-Talks mu daha kilolu Ataberk abim? Ananı sikeyim. Ananı sikeyim. Benim bu geceki düşünceler. Benim bu geceki kafayı yemeler. Hasan mı daha kilolu Ataberk mi?
Yani annenin amı daha kilolu deyince mesela ben burada terbiyesiz ilan edileyim. Ama ama öyle olacak. Şimdi ben bunu ben bunu görsem ben buna diyeceğim ki senin o ananın tombul amı daha kilolu diyeceğim.
Oo,
Ayıp olacak sonra değil mi? Terbiyesizlik mesela.
Ayıptı.
Evet değil mi? Terbiyesizlik bu.
Evet evet.
Ama bu yani Evet evet yani.
derecesinde bir ayıp.
Hoş geldin Atakan.
Ataberk yoktur lan.
Bak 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 bir de nasıl kız nasıl bak çocukken de böyleydi. Tüm böyle Şarköy'deki kızlar bana yürürdü, çıldırırdı pezevenk. Kafayı yiyordu. Şimdi beni böyle Hasan'dan daha kilo daha kilo kilo şey yapacak ki çocukluktan gelen o ezikliği bastırmaya çalışıyor.
Travma olmuş, travma.
Tabii ki. Ya oğlum mobil yayınlarda görmüyor musunuz?
İzle, izle.
Yanıma biri gelir fotoğraf. Bununla çekilmiyorsa suratı düşüyor ipnenin.
Abi YouTube zamanı tüm magazinlere şey yazıyordu ya, Ataberk değil Ataberk ve Umur.
Evet evet tabii.
Lan biz seninle birbirimiz için canımızı verirdik lan.
Aynı bak bir şey söyleyeyim mi? Ben bir fark yok. Bir dakika bir şey.
Birbirimiz için canımızı
Abi bir şey söyleyeceğim.
Aynen. Aynen.
Yani
Abi zaten sen şoklusun.
Aynı aynı.
Yapma ya.
Aynı.
Vay.
Yapma ya.
Lan ben de sandım ki tam. Ya Kürşat şu senin valla keskin zekan bizi her zaman kurtardı yani.
Eyvallah. Eyvallah.
Kürşat yarım saat önce.
Aa şeyi unuttuk.
İşte hiç
Dur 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 dur. Büşra.
Merhaba.
E, ana. Lan Büşra biz seni ilk yayında unutmuştuk lan, evet.
ya.
Sen gelmiştin, arkada bekliyordun öyle tek başına falan.
Evet.
Biz seni yayının üçüncü saatinde falan fark etmiştik. Ama olsun bak.
Ben bekledim bir iki üç saat evet. ya.
Evet, olsun.
Olsun. Olsun. Ölmeyeyim dedim. Her şey çok akışında ilerliyordu. <laughs>
Ana bu böyle gülecek mi lan? Ne güzel bu.
Evet biraz güleceğim.
Aa, ben bunu izlerken toplantıdaydım.
Anam gül. Gül geldi aklıma.
Ya yapma. Yapma dur.
O...
Hayır bir de
Abi müthiş. Ulan benim her türlü şakama güler bu.
Ya. Gülerim.
Seçtiğin bir yarışmacıya sunucular dahil istediğin soruyu sorabilirsin.
Of.
Hı.
Beni bir ara kel yaptılardı lan. Neredeydi o?
Abi beni de kel yapsanıza, merak ettim.
Ben yapacağım seni kel, canını sıkma. Onun
Aa.
Ananı avradını.
Şaka mı lan bu?
Yok,
Seksi oldu ha.
Ne?
Seksi olmuş.
Bünyamin.
Bünyamin beğendi.
Bünyamin.
Oğlum yemin ederim erkeğe benzemiş lan.
Bünyamin bir etkilendi.
Aynen.
Abi.
Kimin
Sakallar da gitmiş bak abi.
Ay söyleyecektim.
Bir şey söyleyeyim mi?
İyi olmuş, iyi olmuş.
Yani şu anki halinden çok iyi. Onu bil.
Bıyık bozuyor bence.
Harbi mi?
Nasıl bıyık bozuyor?
Yeni Eminem.
Ne şu bıyığı kesse böyle olacak
bıyık?
Burada bıyıksız evet.
zaten.
Büşra Barbaros'un bıyığı yok.
Var ya ilk o ergen bıyığı
Var,
var
bırakmış ya.
He, yani ama yani bence böylesi daha iyi.
Bıyığını kes bence Barbaros.
Johnny misin be oğlum?
Yalnız bir şey söyleyeceğim. Barbaros ciddi, ciddili yani bu olacaksa gerçekten yapılır. Kafaya da bir dövme. Don't stop. Tam ağzının ortasına.
Kürşat Cengizhan gibi olmuş.
Kürşat çok iyi.
Aa, lan kıyamam lan.
Abi bak benimle alakalı bir planım varsa bu olur. Sakın düşünme amına koyayım.
Yarım dünya-
Var bekle.
Breaking Bad profesör.
Gazi Beşiktaşlar Derneği'ne selam olsun. Baş tacısınız. Ayağa niye kalkıyorsun? Abi kalkıyoruz ya. Ne yapalım? Dün bütün gün oturduk amına koyayım.
Osuruyor.
Ayaklarım ağrıyor o yüzden.
Hesabı karıştırıyor, lavuk.
Oturdu diyenler siz var ya, insanlıktan nasibini
Kimin kesiti vardı ya? Götünü karıştırırken bunun değil mi?
Askere
Abi bu Ankara'da yol kenarında şey yapıyordu.
Almamışım.
Arabada kaç kere dün sessizce osurdun, doğru söyle.
on. Minimum on.
Her seferinde de IQOS yakıyordu osurduktan sonra suçu IQOS'a atıyordu.
Oo.
Değil mi yani? Evet.
Mı yoksa?
Bizim, bizim ekip... Tabii canım.
Hepsinde
İnsanlara ihtiyaç var.
Abi Ankara videosunda kenarda.
Büşra kaç kere ağzına girmiştir o osuruk var ya. Allah.
O benden alışık.
Haysıdır. Böyle deyince
Ya
<laughs>
Boyozu takmak istedi. Kente gidip soluğu yine
Aha var var sponsorlar var, dönüyor ekranda bak.
Boyozu takmak istedi.
Bak şimdi.
Kente
Zınk, sponsorlar geliyor ekrana.
gidip soluğu
Abi Ataberk abi kesinlikle sponsorlardan zam istemen lazım. Buradan Foxep'in, Aykul, Ütopya, Aurus, Maurus artık kim varsa.
Oh.
Bugünlere geldik mi lan Kürşat artık kim varsa falan hani.
Ananı sikeyim.
Merhaba, ben Umut Şahin. yirmi bir yaşındayım. Gayrimenkul danışmanıyım.
Söğüş dükkanın var mı? Kesin senin söğüş dükkanın var bak kesin. Saklama. Ben alttaki o söğüşün kokusunu alırım dayı.
Bende pantolon var. Sende de omega var.
Ulan samimi Barbaros mu be?
Lan şimdi neyim var?
Ya oğlum bu halin çok iyiydi ya.
Şu an hiç böyle değilsin.
Evet böyle bir çocuk değilsin.
Abi.
Yok şu an çok...
Şimdi böyle videolar çekmez abi.
Ya bak şu an kaprisli egolu bir adama dönüştün.
Ya.
Bunu kabul et.
Abi kaprisli egolu değil. Ben bu videonun yine aynısını çekerim.
Bak bunu kabul et.
Abi hayır. Kap kaprisim yani olabilir de egom yok bence.
şu, Şu Barbaros dünya tatlısı bir Barbaros'tu.
Pantolon var.
Harbi mi?
Evet.
Sende de omega varsa.
Barbaros bence bıyığı kes.
Bravo. Biraz biraz müdahale şart ya artık buna. Artık müdahale şart ya. İhtiyar.
Bak bak orospu çocuğuna bak.
Bak, bak abi yine.
Görüyor musun? Bak.
Abi hep, hep
Abi, yanıyor ya.
Abi, ya şöyle düşünün.
Bak, harbi diyorum, yanıyor.
Şarköy sahilde yürüyoruz. Genciz, delikanlıyız. Bir kız geliyor. İpne hevesleniyor. Acaba bu sefer bana mı? Yok yine bana. M S N var mı? Facebook var mı? Ya ben yüz kere olduysa bir kere denk gelmedi. Hadi ben evlendikten sonra götü göbeği saldım. Yani sen hep çirkindin mi oğlum?
Oy.
Güzel.
Çıkarttı bu işin amına koyayım. İhtiyar bokunu çıkarttı beyler bu işin. Nasıl bir göbek ananı sikeyim.
Bak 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 bak.
Çocuğu.
Bak vallahi seni dövmek istiyorum yani. Benim çok canımı sıkıyorsun.
Döv artık birileri bir adam. Amma kuru sıkısın.
Abi Reşit değil ya.
Seni döveceğim, onu döveceğim.
Oğlum Reşit yerine ne yapacağız?
Bak bak yine abi.
<laughs> Sikmeyeceğim ki döveceğim diyorum amına koyayım. Sen salak mısın nesin ya? Reşit olması o bizim kardeşimiz amına koyayım yani.
Bir yakışırlar mı?
Evet bir yan yana da gelin. Bir kafanızda bir şeyler de oluşsun.
Gel bakalım.
Ah lan Kürşat.
Şimdi
Kürşat olurmuş ha.
Yine hatırladım.
iki bin, iki bin, iki bin izlenseydin olurdu. Abini dinleseydin bu iş olmuştu. Şu an sen iki bin, iki bin izlenir.
Gör bak. Gör bak.
Oğlum sürekli iki bin izlenir. Yani tanınırlığın olacak. Bir kere izlendin şu an iki bin. Bir, o zaman ben de bir ben de geçen bir
Abi chatte, chatte dokuz bin kişi var. Beni tanımayan var mı? Yok.
O, tamam da ben de, ben de otuz sekiz ben de otuz sekiz bin izlendim. Ben otuz sekiz bin Beşiktaş maçından sonra. Ben otuz sekiz bin izlenen bir yayıncı mıyım? Yok.
Evet.
Ya işte değil.
Benim gözümde öylesin abi.
Sen iki bin böyle düzenli bir sene izlenecektin. Bu seni gördüm altına işeyecekti, ben sana söyleyeyim.
La yakıştılar mı? Zeynep
Yorumlarda bekliyoruz.
Gözlere bak amına koyayım.
Zeynep Hanım.
Niye böyle bir şey yaptın?
Heyecandan kayıyor.
bin dokuz yüz yirmi bir hafta kaç yıl yapar? Onun ama otuz altı yıl yapıyormuş. Lavuk otuz altı yıl önce atmış, helal olsun.
Erdal abiyle sadece futbol konuşmanı gerektirecek bir şey yok. Orada Hakan Hepcan yine sürekli futbol konusu açıp açıp durdu. Beşiktaş'ı olsa her gün konuşursun amına koyayım.
E, e, Büşra bak tamam, hoş geldin ekibi aramıza. Ben sana şimdi ekiple alakalı...
Aysu da geldi. Aa, gitti.
Aa, gitti.
Ben sana ekiple alakalı bir iki bilgilendirme yapacağım.
Geldi.
Çok iyi olur.
Kürşat'la arana belli başlı setler çiz.
Bu geniş açı. Bu da zoom.
Kamera görüntüsü de çok iyi değil mi?
Ataberk'in tersi nasıl?
Ya da çok doğal insan.
Götü falan gözüküyor tersten işte.
Ben bir Kurtlar Vadisi karakteri olsaydım hangisi olurdum acaba?
Abi.
Güllü ve siktirin gidin lan.
Net güllü bu arada.
Net.
Net güllü evet.
Amcıklar sizi. Yap. Ananız be.
Ya içim parçalanmış o.
Kürşat kıyamam. Gel beni sikran. Gel beni sikran.
Hala geçerli mi abi? Bu var zaten. Bütün sayfalar paylaştı bunu. Bütün sayfalar paylaştı bunu. Bu ne amına koydum?
Arif Talha teşekkürler. Kürşat benim aboneler çıkmıyor kanalda.
Onu da mı kaldırdın abi? Onu aç bari ya.
Ne bileyim amına koyayım ya. O, yok hayır çıkmıyor. Dünden beri çıkmıyor.
Allah.
Chat bir abone olun bakayım çıkıyor mu ya?
Ben bir deneyeyim mi? Dün, dün onu atamıyordum mesela.
Ne?
Koş biraz koş.
bir Ocak yirmi altı itibariyle dört K kemik diyorum. üç sene yeter amcık, daha dur bakalım biraz. <laughs> Sen şimdi anneanne olacaksın herhalde he?
Galiba ya. Oldum aslında. O onun çocuğu.
Ne? Oha.
Orospu çocuğu değil.
Benim kediler.
Ne değil?
Hayır öyle bir şey demiyorum.
Lan bu-
Şu an ben evde Beşiktaş marşı söyleyeceğim. Bana arkadan sus lan diye mesaj gelecek. He ulan evi yakarım evi. Evi yakarım evi.
Kapını kapat o zaman.
Amına koyayım, gümrük.
Oytun abonelik hediye. Hediye abonelikler geliyor, normal abonelikler çıkmıyor.
Muhafaza izlemiyor eskisi gibi. Ya oğlum Ataberk abiniz gay ya.
Ben hediye de atamıyorum.
Vallahi Ataberk maalesef açıklıyorum, Ataberk abiniz gay. Evet.
Kamera
Yani sen benim arkamdan böyle konuşma cüretini nereden buluyorsun?
Abi arkandan konuşacak olsam yayında mı konuşurum amına koyayım?
Ya bir, bir- bu olmasa bu arkadan konuşmaya gir. Benim bundan haberim olmayacaktı.
Harbi mi?
Sol üst yapsana. Sen iste var ya ömrümü. Ömrümü önüne sereyim. Kim lan o sol üst sen? Hakan'ım buyur kardeşim. Kamerayı sağ üst. Hangi üst dedin? Sol üst. Şimdi o kamerayı nasıl sol üste alıyorum?
Evet.
Vay ananı sikeyim. Dünden bugüne.
Ne zaman ki kalbimi kırsa, ne zaman ki onurumu kırsa. Benim anahtarım da bu. Her zaman sıyrılmak için şu dörtlüğü dinler ve moral depolarım.
Şu an üstümdekileri çıkartmadan fuck me.
Adam sizin yüzünden ghostladı.
Hep beraber abi.
Bak ben söyledim, ölüyor.
Size doğru koşarken arkamdan arkamdan vurdu abi adam.
Aynen, aynen.
Ne oldu lan? Mahmut, Umur Afan, Murat Kürşat Karakılıç, Ataberk Doğan, Barbaros Akpınar. Tek bırakmışlar beni orospu çocukları.
Hayda.
Abi Kürşat Aydı.
Oğlum bak ben seni doğrarım ha.
Çok içten söylemiş.
<laughs> Bu Kürşat Aydı.
Lan ları diyorsun.
Ları mı? Umur Afan'ı da kattım sensiz. Ki yanıma seksen iki yaşında zengin bir dul kadın gelirse
Sarılara biteriz. Label C beş iki var.
Evet.
Sensin anasını sikir ye ayga.
Vallahi doğru. Bak ben doğru. Doğru dedim.
Senin memeni yiyeyim.
Hayır olmaz.
Memeyi yedirmiyor. Ee, şimdi ben bir hareket yaptım da ana abi. Ne oldu Hilal, sigara mı istiyorsun? Vallahi billahi bak bu işin sonu avukatta bitecek bak, her yayın başı geliyorsun. Burada sigara ver, onu ver, bunu ver. Tekel bayi mi lan buna? Al.
Yenge yayına mı çıkmak istiyor acaba ya abi?
Diyor ki yengen yayına mı çıkmak istiyor diyor. Onu o yüzden mi diyor kendini gösterme çabası diyor Kürşat. Kürşat ananın amına koyarsam görürsün diyor.
Kalkmış Kerem Aktürkoğlu'na orospu çocuğu diyor, sonra niye banlandım diyor. Geri zekalıya bak ya. Kanka sen hak etmişsin sanki ya. Kanka sen sanki hak etmişsin ama ya bir ufak.
Ananın amına.
Lan siz banlarız kendi kanalınızdan mı açıyorsunuz?
Şey yazıyorlar ban yedim sebepsiz yere neden yedim diye.
senden-
Ben de bakıyorum harbiden boş mevzusu açıyorum.
Güzel. İyi bir. Ola güzel.
Abi maç ekranı.
Orospu çocuğu maçı ananı sikeyim. Canlı maçı mı?
Bunu yaptı.
Bak tepkiye bak abi şimdi.
Evet.
Abi oradaydı.
Tepkiye baksana şu eşeğin.
Oradaydı.
Lan beyinden canlı maç mı verdi?
Verdi verdi abi.
Ananın amı, dur dur.
Vallahi verdi.
Dur ne yapayım? Durun lan. Bir şey açın.
Ne yapayım? Dur ne yapayım?
Umur bizim muhasebe işlerine bakar mısın? Ofis hayırlı olsun. Şaka ne burada? He he arka, plan, arka plan.
Arka plan.
Evet, ben de Alzheimer başlangıcı.
Ya Aygıt yapma abi şu an.
Ne yapıyorsun lan?
Akşamınız hayır.
İyilik abi, siz ne yapıyorsunuz?
Oğlum bak-
Oğlum bu ne evde yaşayışınız sikim mebel salonuna okşuyor.
Salonumu okşuyorum.
Mebel, mebel salonuna okşuyor evin. Bu nedir arka plan?
Ya yanma amına koyayım ya. Abi vallahi billahi şimdi gideceğim dolabı çekeceğim buraya.
Ev geç siktir özün ev eşi düzelt. Pulun paran mı yoktu? Bu nedir? Dalgan adam yaşıysan.
Ha orospu çocuğu sen mitrein misin? Ben sana oyun yasaklamadım mı lan yayınlarda?
Abi vallahi arada derede oynuyorum.
Abi.
Efendim Büşra.
Yok yok şey taklit yaptım. Sesi inceldi ya.
Ha, kötü bir taklitti.
Balgam kaldı.
Barbaros nasıl öldü oğlum?
Abi yolda gidiyorum bir anlık şeker.
Bugün de oynamışsın P U B G.
Düştü var ya.
Evet abi.
Kapıma geldi amına koyayım.
Dişçiye gittim geçen gün dişlerimi yaptırmaya.
Hı hı.
Ama şey düşün, John Duran da orada yaptırdı dişlerini.
Ha, ben her gün
Sen oyna canım.
Anasının amı.
Ne kadar ne kadar istediler tahmin et.
Hayır ben ne oynuyor Barbaros her gün.
Ne yaptıracaksın söyle dişine.
Abi Sinkorium full.
iki yüz seksen bin.
yedi yüz.
Boyoz, boyozcu tarifi.
yedi yüz mü?
yedi yüz mü?
Boyozcuyla bir akrabalığı var mıymış dişçinin?
Var lan.
Lan dolandırıldık amına koyayım ya. Koymuşum onu on iki santim Barbaros sana. Sikim mi var?
Abi ben bugün Büşbüş'ün yayınına baktım. <laughs> Güzel aferin lan Barbaros, komikti bu. Ama kayra kaynadı komik. Kemik yedi yüz elli üç izleniyordu.
İnşallah be.
Sen ciddi misin ya?
Ama tabii ki, ama tabii ki dün sizin etkiniz oldu.
Lan ne bizim etkimiz?
Evet. Ya son...
Bizim elimizde öyle bir sihirli değnek yok.
Abi durdur bakayım bunu biliyor musun?
Barbaros'a küfür eder.
Barbaros'a.
Bak işte.
Bu kimdi?
Bak şimdi Barbaros, sen uçağa ilk defa biniyorsun ya. Tuvaletin falan gelirse çişini buraya yapacaksın. Bilgin olsun. Kimse görmez, merak etme.
Buraya döner yaparım.
Tamam yap.
Yani güzel. Sadece tek bir yayından alınmış şakalar. O kötü.
Evet.
Ee, bunu farklı yayınları amına koyayım sanki hani bir yayına gelmişsin de o yayındaki komik anları almışsın gibi olmuş.
haftalık, haftalık
Ee, ufak bir hata. Ona dikkat ettiğin sürece iyi, iyi aktı yani. Atabarı'dan olman ekstra sevinç, sevinç verici. Güzel. Ellerine sağlık.
Sağlık.